Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Ve yine bugün bir fal tahmini sizinle paylaşmak istiyorum. Çok sorulan soru üzerinde gidelim bugün. Benim benim sevgilimle barışacak mıyım? Çok sorulan bir soru, inanın ki. Kadın erkek önemli değil. Çok sık ayrılıyorlar sevgililer veya eşler. Yani sizin sevdiğiniz kişiyle siz barışacak mısınız ve nasıl barışmam lazım? Ne yapmam lazım? Böyle bir tarota bugün böyle bir soru soralım. Tarot bize bir yol göstersin. Bir bakalım. Her zamanki gibi üç tahmin, bir, iki, üç açacağız. Hangisi sizin kalbinize daha yakın? Hangisi sizin için daha e, yüreğinizde geçiyor? Onu seçin lütfen. bir, iki, üç. Sevgilimle barışacak mıyım ve barışmak için ne yapmam lazım? Böyle bir soru soralım. Bakıyoruz. bir. üç tane kart çıkartıyoruz her zamanki gibi. iki ve üç. Ha, dört tane çıktı. Neyse, dört tane çıktıysa onu da bakalım. Üçüncü numarayla. Çünkü kendi çıktı. Şimdi birinci tutan arkadaşlar için cevap veriyorum. Barışacak mıyız sevgilisiyle? Evet, evet, evet. Cevap kesinlikle evet. Zaten o da karşılıklı size düşünüyor ve küs olduğunu çok üzgün. Barışma yolları arıyor, barışma planları yapıyor. Sizin beraberliğiniz ileride çok parlak. Evlilik, söz, düğün, nişan veya evliyseniz ayrılmak yok, yani boşanma yok. Kuvvetli, güçlü bir ilişki, maddi manevi güzel bir ilişki söz konusu. Birinci tutan arkadaşları kutlarım. İkinci, biz sevgilimle barışacak mıyım? Barışacak mıyız? Ne olacak? Bakalım. Aa, aynısını söylemeyeceğim. Bakın, bu daha kötü bir cevap. İki tutan arkadaşlar için biraz beni üzen bazı bir not, notla, bazı bir e, sorunlar var. Birinci, e, uzun bekleyeceksiniz barışmaya. Uzun bekleyeceksiniz. Bekleme kartı çıktı. Bir şey bekleyeceksiniz barışmaya. Çünkü birbirine çok kırdınız. Birbirinizi kavga ettiniz, kırdınız. Ve bir kere değildi kavga. Bir, birkaç kere oluşmuş bir kavga söz konusu, tartışma söz konusu. Bu tartışmadan sonra o ve siz e, Ayrıldık, ayrılınca düşünmeye e, çekildiniz ve bu e, küskünlük biz, biz biraz uzun süre sürecek. E, inatsınız ikiniz, inat olduğunuz için barışmanız biraz zor görünüyor. Tarot size böyle cevap veriyor. İnatı, inadını bırakın. Siz birinci adım atın. Yani adım atın. Çünkü adamı seviyorsunuz veya kadını seviyorsunuz. Bu adım size kötülük getirmez. Adım atın. Üçüncü cevap. Bakın dört tane kart çıktı. Neyse hiç sorun değil. Bakalım. Üçüncü cevap, çok yoğun bir çekim gücü var ikiniz arasında. Sizin partnerinizde biraz çocuk mutrak hareketler var. Çocukça hareketler var. Sizin hoşuna gitmeyen çocukça hareketler var. Siz daha olgunsunuz. Siz daha dengelisiniz. Karşıdaki insan kadın mı erkek hiç önemli değil. Biraz daha çocuk gibi davranışları sergiliyor. Özellikle maddiyat ilgili bir şeyler hoşunuza gitmiyor. Ona kızıyorsunuz. Ama çekim gücü çok kuvvetli. Ve üçüncü, tut, üç, üç sayı tutan insanlar için barışacağınıza eminim. Gayet güzel bir sonuç. Dengeyi buluyorsunuz. Her şeye rağmen siz dengeyi bulacaksınız. Kutlarım. İyi günler dilerim.